Vereceğim. Çünkü burada Survivor'a gitmeye çalışıyoruz. Burada bir şemsiyenin altına girip yağmurdan ıslanmayayım diye yürümüyoruz. Ege diyeceğim. Bu evden gitmesini istiyorum.
Teşekkür ediyorum Bulut. Görüşme odasından ayrılabilirsin. Evet, karşılıklı gruplardan ilk üçlünün kararları eminim ki sizi şaşırtmadı. Ege'nin ismini verdiler. Bu kez karşı grubun ilk üyesi geliyor. Erdi görüşme odasında. Bakalım onun tercihi kim olacak? Erdi görüşme odasında. Erdi merhaba.
Merhaba Öykü Hanım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Her hafta olduğu gibi görüşme odalarından bir elenme adayı çıkacak ve senden de bu gece gitmesini istediğin yarışmacının adını ve neden gitmesini istediğini açıklamanı istiyorum senden.
Vallahi Öykü Hanım dünden beri bir boşa geçmiş kırk bir yıl diye nitelendirdiğim ama boşa geçmiş kırk iki yıl oldu gözlerimizin önünde. Bir Fatih Bey var. Topumu düşürdün, topumu düşürdün. kırk iki yaşına gelmiş, ne bir karakter belirleyebilmiş kendine ne bir duruş. Ee, ben birinci, S M S birincisi oluyorum. Benim yürüyüşümü yapmaya çalışıyor. Eline bir tesbihler al, benim gibi konuşmaya çalışıyor. Bulut S M S birincisi oluyor. Bir bakıyorsun ördek şapkasıyla, ördek kaza giymiş. E, yarın öbür gün ya kaza bela Zeyt birinci olursa bir bakmışsınız Fatih Bey saçları boyayıp Boston Celtics formasıyla karşımıza çıkabilir. Ben bu riski göze almak istemiyorum. Direkt Fatih Bey diyorum.
Teşekkür ediyorum Erdi. Görüşme odasından ayrılabilirsin. Evet, Erdi görüşme odasından ayrılıyor ve acaba Erdi, Ege, Zeyt üçlüsünün ortak bir kararı mı olacak? Farklı bir isim mi çıkacak geçen hafta? Bir kokteyl yapacaklarını söylemişlerdi tercihler konusunda ve buna da şahit olduk. Bakalım bu hafta farklı bir strateji mi izleyecekler? Ve Ege kararını açıklamak üzere görüşme odasında.
Öykü Hanım merhaba.
Ege hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir isim istiyorum senden. Bu gece erkekler evinden kim gitmeli ve neden?
Şimdi söyleyeceğim isim gözaltı evinde kırk iki yaşına girdi. Biz ona ilk günden beri biraz daha ağır başlı ol, biraz daha ortayı bulucu ol, ılımlı ol. Bizim böyle aramızda husumetler falan olabilir. Bize bir abilik yap tarzı yaklaştık. Sonra bunu yapamadı. Bu durumdan da vazgeçtik artık. Ondan böyle beklentilerden arındık tamamıyla, boş verdik. Ama sonrasında kendisi araba turuna çıktığı zaman kafayı oynadığını, S M S sıralamasının yukarıda olduğunu öğrendikten sonra bizim ona ağır oldu, ağır ol dediğimiz olayı biraz yanlış anlayarak oyunlarda koşmamaya başladı. Herhalde potaya girsem zaten elenmem, yenilsek ne olur gibi düşünmeye başladı. Şu anda içinde bulunduğumuz durumdan onu sorumlu tutuyorum. O yüzden ben Fatih Bey diyorum.
Teşekkürler Ege. Görüşme odasından ayrılabilirsin.
Evet, Ege görüşme odasından ayrılıyor. Şu anda üç iki durum. Ve son karar. Geçen hafta bildiğiniz gibi son iki haftadır dokunulmazlığı vardı ama bu hafta ne yazık ki bireysel oyunu kaybetti ve Zeyt merhaba.
Merhaba Öykü Hanım.
Bir isim söyleyeceksin.
Evet Öykü Hanım.
Sence erkekler evinden kim gitmeli ve neden?
Öykü Hanım, birisi evden bana şey dedi. E, midem bulanması için seni görmem yeterli dedi. Ben o ismi e, söylemek istiyorum. Dışarı çıkarsa, temiz hava alırsa belki mide bulantısı geçebilir. O yüzden Fatih demek istiyorum.
Teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum.
Görüşme odasından ayrılabilirsin Zeyt. Sevgili izleyiciler, kararlar verildi görüşme odasında ve evde bir türlü yıldızı barışmayan iki grubun ayrı ayrı kararlarını izlediniz. Ve bu kararlar sonucunda beyler size açıklayacağım. Sonuç şu. Evet, sayılarınız eşit olduğu için kararlarınız da eşit. Her iki grup bir isim üzerinde yoğunlaştı. Erdi Ege Zeyt üçlüsünün tercihi Fatih. Bulut Ramazan Fatih üçlüsünün tercihi ise Ege oldu. Bu da demek oluyor ki görüşme odası kararlarından çıkan elenme adayımız bu hafta iki isim. Eşitlik sebebiyle Fatih ve Ege elenme adayı olarak karşımızdalar. Bir sonraki adayı belirleyecek olan tabii ki bireysel oyunun galibi olacak. Haftanın birincisi bir elenme adayı belirleyecek. Ve sonunda üç elenme adayıyla geceyi tamamlayacağız. Bu haftaya özel dört adayımız olacak.
Bulut,
Evet Öykü Hanım.
bireysel oyunun galibi olarak senden ricam, ayağa kalkıp lütfen adayını belirler misin?
Tabii ki Öykü Hanım. Yani daha önce de söylemiştim. Bu evde olup olmaması hiç umurumda olmayan bir kişiyi söyleyeceğim. Daha önce yani bu takıma çok zarar verdi. Oyun sattı. Oyunu bu hafta bıraktı. Bundan sonra burada olmasını onun da istemiyorum. Zeyt diyorum.
Teşekkür ediyorum. Fatih Ege adaylarımıza Zeyd de eklendi. Son bir adayımız var. Oylama sonuçlarını beklediğim için arkadaşlar öncelikle e, bireysel oyunun galibinden aldım. Şimdi oylama sonucu bana ulaştı ve haftanın birincisini açıklayacağım sizlere. Gözaltı izleyicileri. Bütün bir hafta, hatta haftalarca sizleri izliyorlar ve kiminize yakın buluyorlar, kiminize bir türlü ısınamadılar. Ve bunun sonucunda oylarıyla sizleri desteklediler. Bu hafta gözaltı izleyicilerinin oylarıyla haftanın birinciliğini kazanan yarışmacımız aynı zamanda bir elenme adayı da belirleyecek. Haftanın birincisi Ramazan.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Tebrik ediyorum Ramazan.
Çok teşekkür ediyorum.
Ne söylemek istersin? Hemen arkasından senden bir isim isteyeceğim.
Şunu söylemek istiyorum. Ayağa kalkıp söyleyeyim istersen.
Lütfen.
Ee, şu an teşekkür edeceğim sadece. Bana destek veren, dua eden herkese teşekkür ediyorum. Bugün de beni destekleyip yardım ettikleri için İnşallah Survivor'a giderken de yardım edecekler. Çünkü ben burada elimden geleni yapacağım. Onların destekleri olmasa ben burada hiçim. Çok teşekkür ediyorum onlara. Yani bugün mutlu ettiler beni. İnşallah Allah da onları mutlu eder. Yani inanın çok mutluyum. Hani heyecandan bir şey diyemiyorum.
Mutlaka, mutlaka çok önemli bir destek bu.
Yani Allah razı olsun onlardan. Yeri geldi dedim. Benim bir anam var, bir babam var, bir de kız kardeşim var, ablam. Yeri geldi demek ki bunlar benim anam babam oldu. Çocuğu yerine koydu beni. Abim, ablam oldular, kardeşim oldular. Allah razı olsun onlardan. Diyemiyorum bir şey yani. Mutlu oldum. Neydi? Çok mutlu oldum.
Bir insanın hayatında kolay kolay karşılaşamayacağı mutluluklar bunlar. Ben özellikle haftanın birincisini açıklarken gerçekten e, Sevincinizi izlemekten çok çok mutlu oluyorum. Hepiniz için geçerli bu tabii ki. Şimdi senden bir isim rica ediyorum Ramazan. Mutluluktan bu zor karara geçiş çok hızlı oluyor. Zor oluyor, bunu da biliyorum. Dinliyorum seni. Son elenme adayı kim olmalı sence?
Aslında Öykü Hanım aslında zor bir karar değil. Bir neden söyleyeceğim.
Peki.
Zaten belli hani şimdi söyleyeceğim ama bir neden söyleyeceğim. Ee, dokunulmazlık oyununda Fatih abiyi ben gördüm. Ben Fatih abiyle konuştum. Çok kırıldı, çok üzüldü. Çünkü hakkı yenildi. Yani bu yaptığını hiç yakıştıramadım ona. Yani inşallah kendi de utanır. Erdi'nin ismini veriyorum. Yani keşke öyle bir şey etmeseydi. Gene verecektim ismini çünkü başka verecek yok.
Hı hı.
Keşke Fatih abi uzmasaydı, hakkıyla oynamasaydı.
Teşekkür ediyorum Ramazan. Evet, elenme adaylarımızı hatırlayalım. Fatih, Erdi, Ege ve Zeyt olarak belirleniyor bugünün elenme adayları. Kısa bir ara vereceğiz. Döndükten sonra Erdi sana da söz ver, vereceğim. Arzu edersen eğer. Tabii ki adaylarımıza da. Sevgili izleyiciler, bir ara veriyoruz. Dönüşte artık elenme adayları arasından vedalaşacağımız ismi bulacağız. Tabii ki yine sizler karar verdiniz. Az sonra sizlerleyiz. Bir ara verdik. Ara öncesinde heyecanlıydık. Heyecanımız devam ediyor ve bu gece gözaltı evine veda eden ismi açıklayacağız. Eve. Sevgili yarışmacılarım, elenme adaylarım Fatih, Erdi, Ege ve Zeyt. Söz almak isteyen var mı bu aşamada? Erdi.
Öykü Hanım, ben e, Ramazan'ın dediklerine takıldım. E, Ramazan'a bu evde çokça fazlasıyla abilik yaptım. Bunun karşılığını da beklemedim desem yalan olur. İnsanoğluyuz. E, insan abilik yaptığı zaman ister istemez bir kardeşlik de bekliyor. E, bana dedi ki pimpon topunu düşürdüğü için, bilardo topunu veya artık ne topuysa düşürdüğü için utanması lazım dedi. E, ben de Ramazan'a diyorum ki tek utanacağım konu benim top düşürmek olsun. Pimpon topu, bilardo topu, artık herhangi bir topsa Ramazan. E, benim bu, bu tarzda konulara verebilecek bir sürü cevabım var. Sıkıntı yok. E, hafta içi de devamlı bir hediye paketinden bahsettim. E, hediye paketim şu anda kafamda tasarladığım kadarıyla e, doğru orantıda gidiyor. E, açıkça konuşmam gerekirse maziye dönüp baktığımda yediye bir potalar hatırlıyorum. altıya bir saldırılar. Ama ben bugün eminim ki zafer bizimle olacak. İki tane koç gibi delikanlı burada. Artık e, bir hafta daha kalmak istemiyorum deyip on ikinci hafta hala tek bir potaya girmeyenler yavaş yavaş potayla tanışacaklar. E, açıkça söyleyeyim, kibir ve kasvet ordusunun kalelerine gireceğiz. Net.
Hiç sıkıntı yok Öykü Hanım.
Teşekkür ediyorum.
Öykü.
Başka söz almak isteyen var mı?
Evet Öykü Hanım, ben de kısaca.
Çok kısa lütfen Fatih'ciğim.
Tamam.
Süreyle ilgili bir durum.
Evet, Erdi her zamanki gibi yalanlarına devam ediyor.
E, Ramazan'ın bahsettiği topu düşürmesi değil, topu ve kendini benim önüme atıp dikkatimi dağıtarak beni de düşürmesidir.
Görüntülü.
Burada da yalanla açıklamış oluyorum.
Görüntüler var.
Kibir kasvet diyor, devamlı burada naralar atıyorlar, değişik değişik hareketler yapıyorlar. Ee, Allah doğrunun yanındadır. Ben her zaman bunu söylerim. E, bizim potadan korkumuz yok. Gideceksek de e, evimize, eşimizin, çocuğumuzun yanına gideceğiz. Her şeyin hayırlısı, herkes için hayırlısı olsun.
Teşekkür ediyorum. Konuyu gündeme getiren, daha doğrusu bu gece canlı yayında dile getiren Ramazan olduğu için varsa söylemek istediği kısaca Ramazan'dan da birkaç kelime alabilirim. Yoksa biz bunu evde aramızda konuşuruz.
Söyleyebilirim Öykü Hanım.
Eğer kalırsa Erdi diyorsanız sonuca doğru gitmek isterim. Ramazan, var mı söylemek istediğin bir şey?
Tabii ki Öykü Hanım. Hani bilardo topunu düşürdün diye demedik Erdi.
Dinliyoruz seni.
Sen yere eğilmem diyordun ama Fatih abinin ayağının altına atladın düşsün diye. Başardım bunu da. Ben bunu yakıştıramadım. Ben böyle Survivor'a gitmem. Ben gideceksem mert şekilde, namert şekilde hayatta gitmem.
Ben e, Öykü Hanım, e, açık konuşayım.
Toparlayalım lütfen. Hı hı.
E, yine bir algı operasyonu var. Zaten tek bildikleri şey algı, iftira, inkar. Ben yemin ediyorum ki Fatih Bey'e dokunmadım. Futbol oynayanlar bilirler. Temassız penaltı olmaz. Darbesiz faul olmaz. Ben kesinlikle Fatih Bey'e dokunmadım. E madem ki umudunu bilardo topuna bağlamıştı. Madem ki bilardo topuna güveniyordu, daha sıkı tutması gerekiyordu. Dikkati dağılmayacak. Bu kadar net.
Teşekkür ediyorum.
Basit.
Gelelim gecenin en önemli anına. Dört yarışmacımız eleme potasında. Şimdi ismini söyleyeceğim yarışmacı gözaltı evine geri dönebilir. Erdi.
Tamam, geri dönebilirsin.
Eve geri dönebilirsin diyorsunuz önceden.
Gözaltı evine geri dönebilir dedim. Evine değil.
Hadi koçlarım. Hadi bekliyorum. Hadi. Kaleye giriyoruz bu akşam. Hadi.
Yine ismini söylediğim yarışmacı gözaltı evine geri dönebilir. Zeyt.
Sen de Ege.
Ege ve Fatih baş başa kaldık. İkinizden biri dakikalar sonra Survivor iki bin on yedi hayallerine veda edecek. Haftalardır mücadele ediyorsunuz. Öncesinde yine bir mücadele var. Ama o an bu an az sonra biriniz bu gece her şeye nokta koyacaksınız. Sevgili yarışmacılarım, gözaltı izleyicilerinin vermiş oldukları oylar sonucunda ikiniz arasında en az oyu alarak bu hafta yarışmaya ve Survivor iki bin on yedi hayallerine veda edecek olan yarışmacı Ege.
Samet! Samet! Alişan! Onur!
Ege ile vedalaşabilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere arkadaşlar.
Bitmiştir. Bitmiştir.
Sevgili izleyiciler, her iki evde de Ege'nin vedasının yansımalarını görüyoruz elbette. Artık veda eden her isim Survivor iki bin on yediye giden bu son düzlükte evdeki dengeleri değiştirecek durumda. Kararı sizler veriyorsunuz, oylarınıza destekliyorsunuz ve sonucunda finallerde kiminle vedalaşacağımızı siz belirliyorsunuz. Her hafta olduğu gibi bugün de müthiş bir heyecanla yaşadık sizlerle birlikte. Önümüzdeki hafta buluşuncaya dek şimdilik hoşçakalın.